Gururlanın ey analar, sevinin ey bacılar. Şahit olsun dağlar, şahit olsun taşlar. Şehitler
PKK-YPG terör örgütünün elebaşlarından, yani Suriye'deki YPG'nin lideri diyelim buna, Ferhat Abdi Şahin, Mazlum Abdi, kod adlı Irak Süleymaniye Havalimanı'nda Türk SİHA'ları tarafından operasyon düzenlendiği iddiası.
Mazlum Kobani
Mazlum Abdi'nin yine yerel kaynaklardan gelen bu, yani Irak'taki yerel kaynaklardan bu SİHA atışlarından sağ kurtulduğu yönünde bir haber dolaşımda, yani dolaşımda olan bir haber. Bu henüz Türkiye'de yani resmi makamlar henüz teyitli bir şey yok şu anda. Bakılıyor nedir ne değildir diye. Bu ama şöyle yani önemli bir haber çünkü Suriye Yani bu Trump'ın General Mazlum demişti değil mi?
Kesinlikle. Aynen.
Suriye'deki PKK'nın bir numarası.
Aynen.
Evet.
Bir numarası.
Tabii.
Bu haberin
Amerika nezdinde ahirette bir numaralı isim yani.
Bir var. Yani orada Amerikalar gittiklerinde onu ziyaret ediyorlar.
Adama Adamın general statüsünde kabul ediyor.
Tabii öyle şey yapıyorlar. İşte bir iki tarafı daha var bu meselenin. Birincisi geçenlerde biliyorsunuz iki tane helikopter düşmüştü. Bu helikopter de yine Suriye'den Süleymaniye'ye PKK'ları taşıyordu.
Evet.
Orada da bir sürü demek ki işte PKK'ya helikopter de verilmiş.
Doğru.
Bu gerçek ortaya çıktı. Artı bu yine YPG elebaşı Mazlum Abdi'nin yeğeni orada ölenler arasındaydı. O helikopter kazasında ölenlerden bir tanesi oydu. Ve son dündü galiba Türkiye Süleymaniye'ye dönük giden uçaklar, yani hava sahasını kapattı. Süleymaniye'ye giden uçaklar benim hava sahamı kullanamayacak bundan sonra dedi. Bu onun üstüne gelen üçüncü bir haber. Yani Süleymaniye Havalimanı daha önce o bölgeye Türkiye'nin SİHA'larla, bayraktarlarla gidip nokta operasyonları yaptığını, PKK'ları etkisiz hale getirdiğine dair pek çok haber gündemimize girmişti. Burada da bu yönüyle de yani Süleymaniye Havalimanı'na Türk SİHA'larının gidip oraya atış yapması, oraya operasyon düzenlemesi, Mazlum Abdi'nin olması da büyük haber. Kurtuldu, kurtulamadı ayrı bir bahis. Ama kurtulduysa bile bundan sonra böyle çok rahat edemeyeceği.